24. Soruyu da çözelim. Sıvı dolu bir kabın içerisine bırakılan bir cisim şekilde gibi dengede kalmış. Yani dışarıda h kadarlık kısmı kalmış. Bu şekilde yani cisme bir kaldırma kuvveti uygulanıyor. Bu kaldırma kuvvetine FK diyelim. Ve bu da aynı zamanda cismin ağırlığına eşit olmuş olacak. Cismin h bölü 2 kadarlık kısmı dışarıda kalacak şekilde kabın dibine bir ip bağlanıyor. İpteki T gerilme kuvveti olduğu söylenmiş. Şimdi eğer biz burada kuvvetleri gösterirsek bu şekilde. Burada normalde cismin aşağı doğru bir ağırlığı vardı. Şu kadarlık kısmından dolayı bir kaldırma kuvveti var. FK kaldırma kuvveti var. Zaten bunlar birbirini götürüyordu. Ama ekstra olarak bir h bölü 2 kadar daha battığı için kaldırma kuvveti h bölü 2 kadarlık kısmından dolayı oluşan ekstra kaldırma kuvveti F bölü 2 diyelim. Yani buna ekstra bir F bölü 2 kadar daha bir kaldırma kuvveti ve bu aşağı doğru da bir T gerilme kuvveti olacak. Zaten bunlar birbirine eşitti. Bakın bu iki kuvvet birbirine eşitti. Ekstra gelen kaldırma kuvveti T eşittir F bölü 2 olsun. Eğer ben bu cismi dışarıda h bölü 3'ü kalacak şekilde biraz daha sıvı içerisine dışarıda h bölü 3'ü kalacak şekilde bir iple bağlarsam o zaman şöyle diyebiliriz. Şuraya yeni bir şekil çizelim. Bu cismin bakın şuradaki kısmı h bölü 3 olmuş oldu. Dolayısıyla h kadarlık kısmı dışarıdaydı. O zaman ne kadar daha batması lazım? Şuraya bir bakalım. H eksi h bölü 3 dediğimiz zaman bu da 2h bölü 3 olmuş oldu. Yani şu batan kısım 2h bölü 3 olmuş oldu. Şimdi ekstra gelen kuvvetlere bakalım. Zaten en başta, yani şuradan itibaren düşünüyorum. Başlangıçta bir kaldırma kuvveti vardı. Kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşitti. Ekstra olarak h bölü 2h bölü 3 kadar daha battığından dolayı buradan gelen ekstra gelen kaldırma kuvvetine de 2F bölü 3 diyelim. Ve bu durumdaki T gerilme kuvveti de T üssü olsun. İkinci durumdaki T gerilme kuvveti şeklinde düşünelim. Dolayısıyla burada başlangıçta bu kaldırma kuvveti de zaten ağırlık birbirine eşit olduğu için o zaman T üssü de şu ifadeyi şuradan silelim. Dolayısıyla buradaki T üssü de 2F bölü 3 olacak. F dediğimiz şey 2T idi. Bakın buradan 2 bölü 3 çarpı F yerine 2T yazarsa bu da 4T bölü 3 olmuş olur. Yani yeni durumdaki ipteki gerilme kuvveti bu şekilde olmuş olur. Yani burada ne yapmış olduk? Cismin tamamen bütün hacmini değil de sadece ekstra olarak batırılan kısma etki eden kaldırma kuvvetini değerlendirmiş olduk.
İkinci şekilde ekstra olarak sıvıya batan kısmı H bölü 2 kadarlık bir ekstra bir gelen kaldırma kuvveti var. Aslında bütün kaldırma kuvveti bu H bölü 2'den dolayı değil. Ama zaten başlangıçtaki kaldırma kuvveti ağırlığı dengelediği için ben sadece burada H bölü 2'ye konsantre oldum. Burada da 2H bölü 3'e sadece odaklanarak problemi çözmeye çalıştık. Evet, bu da bir kaldırma kuvveti sorusu. Hoşçakalın.